Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Romorkum arkamda. Şu an Marmaris'e doğru gidiyorum. Özellikle normal merkezi, şehir merkezinin olduğu şu mükemmel manzaranın olduğu yerden gidiyorum. Çünkü anladım ki tekne aldığınız yer de çok önemliymiş. Keyiften ölüyorum şu an. Yani bu kadar güzel bir güne denk geldim ki ortalık mükemmel ya. Şimdi size bir manzara göstereceğim. Zaten ömre bedel, herkes biliyor. Marmaris'e ilk defa gelmiyoruz ama her geldiğimizde aşık oluyoruz. İşte size manzara. Afiyet olsun. İşte böyle güzel bir manzarada durmadan, tabii durmadan diyorum bakın, durmadan yolculuk etmiyorum. Durmadan duramıyorum. <laughs> Çok acayip. Yani var ya, Marmaris inanılmaz güzel bir yer. Gerçekten her geldiğimde aşık oluyorum. Şimdi Bozburun'a doğru gidiyoruz. Viyaboat'a. Zaman çok kısıtlı aslında. Ama yine de bu keyfi yaşamaktan kendimi alamıyorum. O kadar güzel bir yer ki konuşmaya korkuyorum ya. Abi her hafta mı böyle burası ya? Geçen geldiğimizde de böyleydi.